Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri silah ve mühimmat kaçakçılığının önüne geçmek amacıyla yedi aylık uzun bir takip ve hazırlık sürecinin ardından düğmeye bastı. on altı Ekim iki bin yirmi beş tarihinde kent genelinde belirlenen yedi farklı adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonlar neticesinde yasa dışı yollarla temin edilen ve üretilen çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Operasyonda ele geçirilen malzemelerin envanteri şöyle: beş adet ruhsatsız tabanca, bir adet otomatik tabanca, bir adet piyade tüfeği ve üç adet tüfek, altmış dört adet şarjör, üç adet patlayıcı madde, bir adet namlu, yedi yüz dokuz adet fişek, iki adet uçaksavar mermisi ve yedi yüz yetmiş bir adet silah parçası. Eş zamanlı baskınlar sırasında ayrıca bir adreste kaçak silah üretimi yapıldığı tespit edilen bir atölye ortaya çıkarıldı. Atölyede bulunan imalat malzemelerinin tamamına el konuldu. Operasyonların tamamlanmasının ardından yürütülen çalışmalar sonucunda yasa dışı faaliyette bulunduğu belirlenen dört şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Emniyet yetkilileri konuya ilişkin yaptıkları açıklamada suç ve suçlularla mücadeledeki kararlılığı yineledi. Suçta kibirlenenlere asla müsaade edilmeyecek, silah ve mühimmat kaçakçılığına karşı mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir.